Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle seramik hamurundan yapmış olduğum nilüfer çiçeği küpe yapımını paylaşacağım. Malzemelerimizi sayalım. Çiçek orta silikon kalıbı, nilüfer çiçeği yaprak kalıbı, enjektör çiçek kesici, küpe aparatı, halkalar, şerit tabancası, modelaj çubuğu, fırça, kesici, pense, çiçek tutkalı, toz pastel, seramik hamurları. Yaprağımız için yağ yeşili ve haki tonunu karıştırdım. Sarı ve beyaz ton. Yaprağımızın yapımına başlayalım. Önce zeminimizi kremliyoruz. Hamurumuzu üzerine koyduk. Merdane ile ileri geri hareketlerle hamurumuzu açıyoruz. Bu kadar yeterli. Kalıplarımızı kremleyelim. Hamurumuzu kalıbın üstüne koydum. Yavaşça bastırıyorum. Bu arka yüzü, bu ön yüzü. Şimdi elim üzerine kremleyip makasımızı da kremliyorum. Şimdi desenimizi keserek buradan çıkarıyoruz. Kestik. Biraz kalmış. Yaprağımızı keserek çıkarttık. Parmaklarımı kremliyorum. Ben bu iş için fırça sapı kullanıyorum. Kremledim. Bu şekilde yaprağımızın kenarlarını hem inceltip hem açıyorum. Evet. Ne kadar inceltirsek o kadar güzel olur.
Bu şekilde yaprağımız hazır. Çiçeklerimizin yapımına başlayalım. Önce zeminimizi kremliyoruz. Hamurumuzu üzerine koyduk. İleri geri hareketlerle hamurumuzu açıyoruz. Bu incelik yeterli. Elimizin içini kremliyoruz. Kalıbımızı böyle birkaç kere çevirerek kremlenmesini sağlıyoruz. Bastırdım. Şöyle elimizde fazla olan kısımları almaya çalışıyoruz. Modelaj çubuğu kullanıyorum. Kremledim. Yaprakların ortalarına bu şekilde tek tek bastırıyorum. Hepsine bastırdım. Büyük kalıptan iki tane lazım. Modelaj çubuğunu kremledim. Yaprakların ortalarına tek tek bastırıyorum. Elimi kremledim. Bir adet de küçük boy ihtiyacımız var. Kalıbımı kremledim. Buna da aynı işlemi uyguluyoruz.
Çiçeklerimiz de bu şekilde hazır. Çiçek ortamızın yapımına geçelim. Kalıbımızı kıramıyoruz. Hamurumuzdan küçük bir parça alıp yuvaya yerleştiriyoruz. Parmağımla bastırdım. Kalıbımızı hareket ettirerek hamurun oradan çıkmasını sağlıyoruz. Çiçek ortamız hazır. Kenarlarının küçük tomurcuklarını yapalım. Bunun için hamurumuzdan çok küçük bir parçayı tabancanın içine yerleştirdim. Şeridin çıkmasını sağlıyorum. Şeridimiz hazır. Şimdi bundan çok küçük parçalar kesiyorum. Bu kestiğim parçaları parmağım yardımıyla tek taraflarını sivrileştiriyorum. Bu şekilde. Ben yeteri kadar hazırladım. Şimdi ortamızın kenarına yerleştirelim. Çok az tutkal alıp böyle yanlarına sürüyorum. Hazırladığımız şeritlerden alıp kenarına bu şekilde yerleştireceğiz. Hemen yanına az daha tutkal sürüyorum. Bir tane daha alıyorum. Bu şekilde çiçek ortamızın tamamına yerleştireceğiz. Çiçek ortamız hazır. Bu şekilde tüm kenarlarını yapıştırdık. Şimdi çiçeğimizi tamamlayalım. En küçük parçamızı alıyoruz. Bu şekilde ortasını tutkalı sürdüm. Hazırladığımız ortayı yerleştiriyoruz. Ve böyle kenarlarından tutkal tutsun diye bastırıyoruz. Diğer katını aldık. Şöyle biraz yapraklara tutkalı çıkartarak sürüyorum.
Şöyle iki yaprağın arasına diğer yaprak gelecek şekilde yerleştirdim. Elimi aldım. Tekrar yanlarından böyle tutkal tutsun diye bastırıyorum. Son katını da alalım. Tutkalımızı sürelim. Şöyle biraz yapraklara, bunu da yapraklarına taşırtıyorum. Bu yaprakları iki yaprağın arasına gelecek şekilde yerleştirdim. Bunun da böyle tutkal tutsun diye kenarlarından sıkıştırıyorum. Hafif de bastırdım. Şimdi yavaşça yapraklarımızı açıp şöyle tepelerinden baskı uyguluyorum. Çiçeğimiz hazır. Yaprağımızı boyama işlemine geçelim. Önce şöyle koyu bir ton yeşil alıyorum. Ve yaprağımızın tüm kenarlarını koyu yeşille bir sıra gidiyorum. Şimdi koyu bir ton kahverengi alıyorum. Ortasına şöyle hafif boyayıp damarlarına doğru fırçamı itiyorum. Şimdi aynı fırçama biraz sarı alıyorum. Şu aralara şöyle biraz sarı ton uyguluyorum. Şimdi yaprağın tamamını aynı fırçayla boyanın bu şekilde kaynaşmasını sağlıyorum.
Yaprağımızı boyama işlemimiz bitti. Çiçeğimizi yaprağımıza yerleştirelim. Biraz tutkal alıyorum. Çiçeğimizi üzerine oturtturuyorum. Tutkal tutsun diye modelaj çubuğuyla böyle aralarından bastırıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi çiçeğimizi boyamaya geçelim. Şöyle ince bir fırça aldım. Biraz turuncu rengi alıyorum. Şu orta kısmına böyle bastırıp çekiyorum. Bu kadar yeterli. Şöyle enli bir fırça alıyorum. Koyu bir pembe seçtim. Fırçanın ucunu aldım. Sadece yapraklarımızın şu uç kısımlarını değdirip bırakıyorum. Çiçeğimizin boyama işlemi bitti. Küpemiz hazır. Diğer işini de bu şekilde yapıyoruz. Ve kuruması için biraz bekliyoruz. Kuruduktan sonra boyalarımız hamurla kaynasın diye buharlama işlemi uyguluyoruz. Küpemizin diğer işini de yaptık. Kurudular. Buharlama işlemi de gerçekleştirdik. Şimdi iyice kurumasını bekliyoruz. Ardından üç veya dört kat vernik uyguluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.